Evet. Neyle başlayalım? on gram zebra ile başlayalım.
Hani yalnız gelmiş.
Sence neden?
Islanıyor burada ama abi.
Ha?
Arasaydın ya bir ben şey aradan ben telefon çektim çantamda.
Aradım. Aradım dedim. Çocuk ıslanıyor mu?
Islanıyorum diyorum. Ha orada her taraf oldu <laughs> zaten abi.
Ha.
Dalga var.
Dedim gelmeyecek dedim. Oranın durumu nasıl? Beğenmiyorsan dön gel buraya diyecektim.
Kalabalık da neyse.
Aldım. Allah'a bir şey aldım. Aldım be.
Ama falan.
Dipteydim ya.
He?
Dipteydim.
Güzel diyor o zaman.
Balon da olabilir. Aa, palamut. Evet dostlar. Geldi palamut. Fujin G X on gram.
Yarın getirmedim mi büyük oğlanı?
Kimi?
Canlı yatmayacağım.
Bu bayağı girmiş. Çok girmiş ya. Bu ölür abi.
Yapacak bir şey yok o zaman. Kaderine razı olacak. Günaydın.
Dermanım abi günaydın hayırlı sabahlar.
Günaydın. Dedim ki bugün çarşamba, kimse olmaz.
Ha. Fark etmiyor ya.
Millet keyfi keyfi.
Bu da abi çok ya.
Nasıl girdi buraya kadar bu ya? Git bakalım belki yüzersin. Aa yüzdü valla. Aldım be. Uf. Arkadaşlar bu tık bir tık büyük gibi. Mi? Yoksa uzakta aldığı için zorluyor beni. Aa. Uzakta aldığı için zorlamış. Evet arkadaşlar, ikinci balık da geldi. Hemen salıyoruz. Haydi git bakalım. Uf. Dipte aldı.
Ne aldı?
Dipten aldı aynen.
Herhalde belki.
Büyük. Jig kaldırmamla alması bir oldu ya.
Balon da olabilir.
Balon da olabilir aynen. Uf. Bak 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 nasıl basıyor bak. Balon değil gibi. Balon olsa çıkardı herhalde şu an.
Hadi biraz da
Yassı bir balık. Tral mi? Çık hadi lan. Tral. Tam canlılık anasını satayım ya. Ama atacak yer yok. Aldı be. İşte bu. Nasıl hareketleniyor bak. Hoppa. Evet dostlar aldık. Kanadı.
He?
Evet, kaldığımız yerden devam. Biz az böyle solladık mı ya?
Biraz sonra arkasında
Arkasında. Aldım. Nasıl aldı bu ya?
güzel yer almış ya.
Düşerken mi aldı? Ne yap? Uf. Of, sağlam basıyor ha abi. Baksana kamışa.
Bir dere oldum ya.
Bak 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 bak. Sağlam. İlk atışta ha. Bak bak, oha. Balon, büyük bir balon. Balon balon.
Balon mu?
Kocaman bir balon.
Bak bir balona bak.
Ne ara attın abi?
Derken aldım.
Çık hadi lan. Bayağı büyük ama. Daha çıkma daha yüzeye. Oha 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 oha. Tut çek tut çek. Kamışa dikkat.
Ne? Bu. Balon.
Yalnız poşet gibi geldi ya bu kadar balık.
Resmini çekelim.
İyi parçalamamış.
Maşallah. Abi böyle bir şey yok be.
Abi şey var.
Arkadaşlar kocaman ya. Oha. Ya bu bir şey yemiş.
Aha.
Tamam mı? Kusmuş tekrardan.
Üf.
Düz sarma abi, aksiyon ver.
Aksiyon mu? Böyle mi?
Evet. Stabil şekilde kamış o kadar kaldırmana gerek yok. Şöyle şöyle.
Bunları söylemen lazım bana.
Söylüyorum işte. Ha aynen.
Böyle mi?
Ha. Aldım dedi. Aldı mı? Aldı aldı. Nasıl almadı ya?
Böyle ya.
elli kere vurdu ya.
Ha?
Ver bakayım bir, at da ver bir. Bir pal at.
Bak.
Neyse <laughs> ben atıyorum.
At dedim bir. Durdum.
At da ver dedim, bir palamut yakalayayım, topla dedim. Şunu yapacaksın abi. Topun nerede senin ya?
He?
Ha. Aldı be. İşte bu. <laughs>
Görüyor musun bak? Hadi biliyorum.
Adam dedi ki atayım ki ver de bir alayım dedi. <laughs>
Yes be.
Güzel.
Ay.
Bu iyi mi? Bu tutulur bu ya.
Alacaksan al.
Aldım yani.
Aldım gitti. Allah. Nasıl vuruştu be. Kamışı elimden götürdü, bak bak nasıl basıyor bak. Dur oğlum. Aslanım benim. Gel oraya gel. Oo tral. Evet dostlar, ikinci tral.
Ama bilmiyorum. Gerisi bana vurması lazım.
Aldım bir tane daha. Bir tane daha aldım. İşte bu be. Gel oğlum. L R F candır ya. Acaba sen nesin? Geliyor bak nasıl geliyor nasıl.
L R F candır, gerisi candır.
Balon. Ulan gözüme hep su attı ya. Dur lan dur.